Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an matematik evine geldik. Burası Eyüp'e bağlı bir yer ama Eyüp Sultan'ın baya baya uzak bir yer. Yani bu Kemerburgaz, Tarım falan geçiyorsunuz. Neyse zaten internete yazdığınız zaman zaten çıkar. Ee, gördüğünüz gibi tabeladan matematik evi. Ee, ilk geldiğinizde size içeride bir üç beş dakika ders veriyorlar. Sonrasında içeri gezebiliyorsunuz. Öncelikle dışarı gösterelim. Aha. Satranç. Giriş buradan mı oradan mı acaba?
Yok. Yok, burası falan
Var mı diyor satrancına güvenen? Evet. Galiba bu renkli yolu böyle yaptıklarına göre giriş buradan bir yerden. Evet, burada hemen ders veriyorlar gördüğünüz gibi çocuklara. Bizim Gülçin Hanımımız da orada. Gördüğünüz gibi. Babası derslerine çok çalışıyor. <laughs> Evet.
İçeride ne var?
Böyle ilginç şeyler var. Aha. İşte şu an günümüzü, günümüzü anlatan en güzel olay. Gördünüz mü? İşte hayatımız bisiklet tekeri, yuvarlak teker olması gerekirken insanlar maalesef birbirine aynen bu şekilde davranıyorlar. Hayatı zorlaştırmak için. İvmeli hareketler, şekiller. Tamam, çok güzel şekiller yapılmış.
Yani elini bak, Fatih eline bak.
Bu da aynalı kutu. Desen altta ama her tarafta yansımasından dolayı değiş-, ilginç bir şey olmuş kutu. Burada mıknatısla ilginç şekiller var. Ben yukarı çıkıyorum. Yukarıda varmış. Evet.